Merhaba sevgili çocuklar. Bugün 4. sınıf fen bilimleri dersimiz için bir deney yapacağız. Deneyimizin ismi hangisi yüzer, hangisi batar? Çocuklar, deneyimize kitabımızın 98. sayfasından da ulaşabilirsiniz. Deneyimizi evde kendiniz de yapabilirsiniz. Ben malzemelerimizi sayıyorum. Derin büyük plastik leğen, lastik tıpa, pinpon topu, bilye, metal çay kaşığı, çivi, su, buz parçası. Çocuklar, ben deneyimizi çeşitlendirmek için bu malzemelerin yanına tahta parçası ve metal parayı da ekledim. Hadi bakalım hep beraber deneyimizi yapmaya geçelim ve neler olacak gözlemleyelim. Evet sevgili çocuklar, şimdi deneyimizi yapmaya geçiyoruz. Malzemelerimizi tek tek suyun içerisine bırakacağız ve suyun üzerinde yüzüp yüzmediklerini gözlemleyeceğiz. Malzemelerimizi suyun içerisine bırakırken onların ağır mı hafif mi olduklarını tek tek size söylemek istiyorum. Öncelikle pimpon topumu aldım. Pimpon topu oldukça hafif bir madde ve suyun içerisine bıraktım. Hatta şöyle batırayım, batacak mı bir bakalım. Gördüğünüz gibi çocuklar, suyun yüzeyine geri çıkıyor pimpon topu. Sonra çay kaşığını alıyorum. Çay kaşığı pimpon topuna göre ağır bir madde. Yavaşça onu da suya bırakıyorum. Çocuklar, buz parçasını alıyorum. Buz parçası da çay kaşığına göre hafif bir madde. Onu da suyun içerisine bırakıyorum. Da batırıyorum ve bırakıyorum. Tahta parçasını aldım çocuklar. Tahta parçası da yine hafif bir madde. Onu da suyun içerisine bıraktım. Çivimizi alıyorum. Çivimiz tahta parçamıza göre ağır bir madde. Çivimizi de suyun içerisine bıraktım. Lastik tıpamı aldım. Görüyorsunuz lastik tıpam küçük ve hafif bir madde. Onu da suyun içerisine bıraktım. Hatta batırıyorum. Bilyemizi alıyorum. Bilyemiz de gayet ağır diğer maddelere göre. Onu da suyun içerisine bırakıyorum. Metal paramı aldım. Metal param da ağır. Hatta buradaki en ağır madde diyebilirim. Onu da suyun içerisine bırakıyorum. Hangi cisimler yüzüyor? Çocuklar, lastik tıpa, Tahta parçası, buz parçası ve pimpon topu suyun üzerinde yüzüyor. Çay kaşığı, çivi, metal para ve bilye suyun dibine batmış durumda. Çocuklar, deneyimize ait iki tane sorumuz var. Sizden bu soruları cevaplamanızı istiyorum. Birinci sorumuz, hangi maddeler suda yüzdü, hangileri dibe battı? İkinci sorumuz, suda yüzen ve batan cisimler hangi maddelerden yapılmıştır? Bu iki sorunun cevabını sizden videomuzun altına yorum olarak yazmanızı istiyorum. Sizler de eğer isterseniz bu malzemeleri kullanarak evde deneyinizi kendiniz de yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.